Çocuklar, şimdi size kesirler konusunda bütün, yarım ve çeyrek kavramlarını öğreteceğim. Dikkatli bir şekilde dinleyin bakalım beni. Çocuklar, bütün koparılmamıştır, ısırılmamıştır, parçalara bölünmemiştir. Bütün tamdır. Gördüğünüz gibi tamdır. Bir bütünü eşit iki parçaya böldüğümüzde, bakın eşit çocuklar, parçaları eşit olarak kabul ediyoruz. Şöyle parçalayalım. Evet. Biraz da suyu aktı. Şöyle eşit iki parçaya ayırdığımızda yarımlara ulaşırız. Yarım. Bütünü eşit iki parçaya böldüğümüzde yarımlara ulaşırız. Yarım. İki tane yarım bir bütün eder. İki tane yarım bir bütün eder. Evet çocuklar, sonra yarımları da yarımları da eşit iki parçaya böldüğümüzde, yarımı eşit iki parçaya böldüğümüzde çeyrek kavramına ulaşırız. Çeyrek. Bu yarımı da bölelim. Eşit iki parçaya. Eşit olmalı parçaları çocuklar. Evet. Şöyle. Çeyrekler. Dört tane çeyrek bir bütün eder çocuklar. Bir bütün. Ne yaptık? Bütünleri eşit dört parçaya böldük ve çeyreklere ulaştık çocuklar. Evet çocuklar, kesir kavramı da bu şekilde. Siz de evde elmalarla, portakallarla bu konuyu bu şekilde çalışıp somutlaştırabilirsiniz.